Mini mini bir kuş doğmuştu.
Pencereme konmuştu.
Bak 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 Uğurcan ne yaptım Uğurcan bir şey yaptım. Uğurcan. Kil aldım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Bu Bebeto da beni zıplatmaya bayılıyor.
Taksimetre ücreti 3,5 TL.
Abi dikkat et, arka koltukta şey gördüm, ayna gördüm.
İmkanı yok.
Aaaa! Herkese selam arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz umarım.
Alo.
Yepyeni bir Mobile Legends hepiniz hoş geldiniz, sefalar geçiriniz. Bugün yine manyak bir içerikle karşınızdayız. Bugün arkadaşlar ormancı khufra yapıyoruz. Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum.
Yazık kafana abi.
Vallahi yazık kafamıza.
Bizi deli şey yaptı kardeşim. O yüzden şu an ormancı khufra yapıyoruz.
Deli ne yaptı?
Öptü.
Arkadaşlar ormancı khufra çok vuruyor dediler de bunu duran Murat Dursun durur mu?
Durmaz.
Olmaz. Takım deli.
Murat dursun, Murat durmasın. Çok komik. Murat koyayım da Turat. <laughs> Espriler, şakalar.
Takım kaptanı.
Evet, kadroyu sayıyorum. Karakter Uğurcan.
Beni özlemişler abi.
Karakter Spedin.
Özlemesinler dayı beni. Ben kendimi özlemiyorum.
Suriyeli. Hızlı ve Suriyeli. Ve bir de Bebeto'muz var yanımızda. Bebeto mini mini bir kuş doğmuştu.
Pencereme konmuştu.
Aldım onu içeriye. Evet arkadaşlar.
Cik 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 açsın diye.
Sende biraz galiba heves var.
Ay ben nereye gideceğim?
Vallahi Bebeto, insanlar videoya like ve yorum yaparsa istediğin yere gidebilirsin.
Hayır.
Oy ne vurdum oğlum.
Ben durmadan beğensinler abicim.
Çocukları pistten alalım.
Sen ne diyorsun babacığım?
Abi AD kasacağım ha.
Abi herkes sapık bizim takımda ya. Yok bir tane istiyor Aurora ADC yapayım mı? Bir tane istiyor Franco'ya tank çıkacağım.
E bak şimdi ne yapacağım.
Seni çok güzel zıplatıyor Uğurcan. Ya Uğurcan! Ne yaptın oğlum?
Ayarladım. Ayarladım.
Aha, ayarladım. O bir dışarı çıksaydı Uğurcan var ya, senin birazcık genişleyebilirdi. Onu sakın fırlatma, sakın. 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 Bak. Bebeto.
Abi 4 can.
Bu kız kafayı yemiş.
Hastayım diyorum. Psikopatım diyorum.
Bak hareketi izle. İzledin mi? Bak gördün mü hareketi?
Oy.
Ne yapıyorum ben? Dünyanın en iyi khufrası.
Bekliyorum.
Ay bunu kesmemiz yok mu?
Olmadın abi.
4 olayım, 4 olayım, 4 olayım.
Var mı?
Uğurcan çek çek Uğurcan, Uğurcan.
Hani? Abi manası yok.
Bak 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 Uğurcan ne yaptım Uğurcan bir şey yaptım. Oğlum dünyanın en iyi khufrası burada.
At onu.
Ya Bebeto niye çalıyorsun Bebeto?
Helal.
Seni hiç alakadar etmez.
Abi özür dilerim.
Pır pır ederken canlandı. Ellerim bak bu. Harbiden elim boş kaldı. Altını niye çalıyorsun Uğurcan?
Abi şarkıya uysun diye çaldım.
Tamam. <laughs> Ellerim boş kaldı. Harbiden çok uyumlu oldu ha.
Emniyet kemerini takmadı bu Bebeto ya.
Ben Uğurcan'ın yaptığı... Ya oğlum Bebeto zıplatma zıplatma. Beni sinir etmeye oynuyor ya. Ruh hastası.
Abi niye vuramıyorsun?
Ne? Benim bu khufra vurmuyor.
Niye vuramıyorsun? Öyle mi?
Biz buna ilk itemle çıkacağız Uğurcan. Bir adalet kılıcı kasmamız yok mu?
Ne bileyim abi.
AP vuruyor değil mi bu? Aynen. Uğurcan, Uğurcan, Uğurcan izle. Uğurcan görüyor musun beni?
Eden geliyorum. Eden.
Evet.
Ay hayır hayır o gelmesin gelmesin bana vurmasın. Bana. Oğlum izle. İzle bak. Ay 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 ay. Ben neyim böyle?
Ya adamı uzaklaştırıyor.
Neyim böyle? Ya Allah rıza, ben bu takımın ormancısı değil miyim kardeşim?
Lan! Allah'ın bebesi beni at.
Ben kimi tuttum? Bu kim?
Allah oğlum, Allah oğlum gıdıkladı lan.
Kaçma kaçma kaçma.
Nereye kaçıyor? Nereye kaçıyor? Oo, kill aldım. Kill aldım. Arkadaşlar teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim.
Lan ben hala parmağı almamışım ya.
Bekle.
Dinamit atayım ben.
Tamam. Dinamit mi? Hadi kule fokus.
Bak adam şurada.
Kule fokus. Ay!
Oy. Neyse buna hepsi akıl oyunları.
Teşekkür ederim. Yine kill alamadım. Allah razı olsun. Teşekkürler. Thank you.
Beni almadın. Beni almadın. Bak gölgeye dönecek.
O kill alabilir miyim?
Bak.
Ya Bebeto <laughs> sen kanser misin?
Taşıyorum abi bu el bizde.
<laughs> Ya oğlum hepiniz niye fiske atıyorsunuz sabah gibi? Manyaklar ya.
Ulti atamıyoruz mu buna?
<laughs> Niye ulti atacaksın Uğurcan?
Daha hızlı keseriz abi.
Daha hızlı keseriz. Bravo Uğurcan.
Şuraya taksi, alo. AD kasıyorum. Çarp birine direkt keselim.
Arkadaşlar Turtle'a girebilir miyiz? Beni atma bak, atma. Atma bak.
Haydi Turtle'a, Turtle'a gelin gençler.
Allah rızası için koridor ittirmeme yardımcı olur musun?
Biz
Yanımda durmaktan başka işe yarar.
Turtle gelin beyler. Buyurun Turtle'a. Turtle'a geldik biz Murat.
Bak havada çekeceğim. Havada çekeceğim. Git birinin yanına. Havada çekeceğim.
Bu Bebeto da beni zıplatmaya bayılıyor.
Abi niye vuramıyorsun?
Beyler kavga var.
Oğlum fiske attı lan.
Ne yaptın abi?
Lan oyunu kapattım dur. Arkadaşlar takım.
Yani
Teşekkür ederim takım. Mükemmel bir takıma sahibim.
Taksimetre ücreti 3,5 TL.
abi dikkat et, arka koltukta şey gördüm. Ayna gördüm.
İmkanı yok.
<laughs> Sağ üstte ve sol üstünde kamera var mıydı?
Evet evet. Bak tek atacağım şimdi.
Yol ücreti istiyor muydu? Yol ücreti istiyor muydu Suri?
Kardeşim indi bindi ona göre. İndi bindi yaparsan tabi alırım.
Ya atma.
Sadece Suri ödeme yollarını öğrenebilir miyim? Nakit.
Gel sen arabaya bin, sana göstereyim ben.
Gerçekten gel bakayım, al beni bakayım arabana.
Gel kardeşim. Gel. Murano Burano hoş gel.
Hayır hayır hayır.
Abi bu bizi ormancı tank yapmayalım. Buff maf yok, o yok. Kill desen zaten takım şey gerçek bir tank gibiyim.
Arabaya gel babacım gel. Ben seni bunların ellerinden alıp götüreceğim. Gel.
Nereye götüreceksin abi?
Atla bir. Ben seni.
Abi bak size atacak ha. Atamadım.
Oğlum sağ üstte kamera var. Buraya kadar geldim ve param yok diyorsun. Lale vur. Gördün onu, görüşünü aldın. Arkadan dolanacağız ve kesin öldük. Kesin öldük.
Abi sen
Evet kaçıyoruz şu anda.
Kaçma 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 kaçma, yapış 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 yapış. Yapış. Allah yapışma yapışma, çık çık, görev iptal.
ya o kadar kişi var bana çekiyor.
Görev iptal, görev iptal. Dedim yat aşağı oldu.
Kardeşim kaçacaktık ya. Aslında kaçacaktık.
Ay Layla ne doşladı.
Ya benim suçum değil mi kardeşim?
Hemen geliyoruz olay yerine.
Çarp çarp çarp. Ha, olay yeri inceleme. O maddeyi kasıyorum bak tek attım. Havada bak havada.
Tuttum tuttum, öldü bu.
Bu kili alan karaktersiz.
<laughs> Ya abi öldük ya, yine mi ya? Bu slow ne oğlum ya? Abi ben ormancı değil miyim? Ben niye kill alamıyorum?
Ne bileyim abi.
Aa!
Bu da olur.
Allah fiskisini attı, fiskisi yok, fiskisi yok, kesersin onu. Pedin.
At bana at at at.
Çarpı öldü o. Çarpı öldü.
Abi manyak atıyor.
Ölmedi.
Atmadım.
Uğurcan biz sanki birazcık yattık mı aşağıya?
Yaptık abi. Yapacak bir şey yok.
Pedin abi.
Bitirme. Bitirme.
<laughs> Arkadaşlar yani gördüğünüz üzere yani Khufra'dan AP MAP olmuyor, bu sebepten dolayı lütfen bunu denemeyin ama ben bu videonun başlığına ne yazdım? AP Khufra çok güçlü. Niye?
Murat
Video izlensin diye. He.
hasarımla savunmama bakar mısın?
Ne oldu şimdi?
Bir bak. <laughs> Bunu yapmak büyük bir şeref.
Baktım.
Abi koruyamadım beni ya. Çok geç abi.
He! Oğlum %31 vurmuş.
Efe. Ver savunmama bak.
Üf.
Savunmama da bak.
31 oğlum, ikisinde 31 yapmış arkadaşlar bakın. Sen ne <laughs> oğlum, gerçek bir 31'ci. <laughs> Bu arada arkadaşlar yakın zamanda YouTube'da ücretsiz abone olma yakında para olacak, bu sebepten dolayı ücretli olmadan önce kanala abone olmayı unutmayın. Kim paralı üye olmak ister? O sebepten dolayı böyle serilerin devamını gelmek istiyorsanız, şunu yap bunu yap dediğiniz şeyler varsa videonun aşağısında da yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.